Herkese merhaba, ben Tatlı. Birkaç gündür e, elimden geldiğince konuşmaya çalıştığım bir konuyu e, açık ve net bir şekilde size aktaracağım. Arkadaşlar ilk önce e, L P S tuberların, yani şu anki L P S tuberların e, parlama şansını yakalamalarını sağlamak bizim elimizde. O yüzden arkadaşlar lütfen e, şu gördüğünüz yanda hangi hashtag olur bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz yandaki hashtag'i E, paylaşırsanız elinizden geldiğince. Üstelik arkadaşlar bu videonun yorumlarını arkadaşlar açacağım. E, bu videonun yorumlarını açacağım veyahut e, birazdan atacağım kaynaşma e, postunda bütün L P S tuberlar arkadaşlar elinizden geldiğince yorum yapın. L P S tuber olmayanlar da yapabilir tabi ama elinizden geldiğince L P S tuberlar yapsın ve birbirlerinin kanallarına abone olsunlar, izlesinler, yorum atsınlar arkadaşlar. Tabii ilk önce benim kanalım olmak üzere. E, lütfen arkadaşlar bana destek olun. Herkese destek olun. Tüm L P S tuberlere destek olun. Eğer parlama şansını yapa- yakalayabilirsek minişleri ünlü etmek bizim elimizde. Tatlı kalın arkadaşlar.